Evet arkadaşlar, etkinliklerimizi tamamladıktan sonra pekiştirme testimizle devam ediyoruz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Bakın 1451, 1451, 1566 yılları arasında tahta çıkan Osmanlı padişahlarının yer aldığı yukarıdaki diyagramda kronolojik sıralamayı bozan padişah hangisidir? Yani burada sıralamayı bozan, aradan çıkarılması gereken bir padişah var. O hangisidir bakalım. İkinci Mehmet var. Bakın 2. Mehmet'ten sonra 2. Murat yazılmış ki bu hatalı zaten. 2. Bayezid var. 1. Selim, 1. Süleyman var. Arkadaşlar 2. Murat aslında şurada olacak. Yani 2. Murat'ı şuraya koymamız lazım. Burada sıralamayı bozan B şıkkı oluyor. Yani 2. Murat oluyor. Sıralama şu olacak aslında. 2. Murat olacak. Sonra 2. Mehmet, sonra Bayezid, sonra Selim, sonra Süleyman gelecek. Yani bir daha gösteriyorum. 2. Murat'ı sıralama olarak alıp başa koymamız gerekiyor arkadaşlar. Devam edelim şimdi ikinci sorumuza. Bakın 2018'de çıkmış bir AYT sorusu. Aşağıdakilerden hangisi Fatih Sultan Mehmet döneminde gerçekleşen olaylardan biridir? Neyi istiyor bizden bakın. Fatih dönemindeki olaylardan birini istiyor. Mısır'ın fethi Yavuz Sultan Selim'di. Belgrad'ın fethi Kanuni'ydi. Mora'nın fethi Fatih Sultan Mehmet'ti ki ne dedik defalarda Bizans'ı canlandırma umutlarını yok etmek için yaptı. Girit 4. Mehmet, Kıbrıs'ta 2. Selim'di. Sorumuzun cevabı Ceyhan. Bildiğiniz klasik AYT bilgi sorusu. 3'e bakalım arkadaşlar. Bakın 3'te diyor ki İstanbul'un fethedilmesinde durumlarından hangilerinin etkili olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım şimdi Bizans'ın Osmanlı Devleti'nin iç işlerine müdahale etmesi etkili mi? Tabii ki etkiliydi. Sürekli olarak şehzadeleri, beylikleri, her şeyi kışkırtıyordu. 2'ye bakalım. Osmanlı toprak bütünlüğünün sağlanmak istemesi. Evet, bizim hem Rumeli'de, Balkanlar'da hem Anadolu'da toprağımız vardı. Bu da toprak bütünlüğümüzü Bizans'ta bozuyordu arada. Ticaret yollarına egemen olmak istemesi, bu da önemliydi. Boğazlar vardı. İpek ve baharat yolu güzergahındaydı. Burayı ne yapıyoruz? E olarak işaretliyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuza bakalım. Yine 2016'da çıkmış bir LYS sorusu, dördüncü soru. Yani AYT tarzı bir soru. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde Ortodoks tebaasının Eğitim ve ibadet işlerinde Ortodoks bakın patrikliğine yetkiler vermiş olmakla birlikte seçilen patriğin atama yetkisini kendi üstlenmiştir. Dikkat edin, onlara bir takım yetkiler veriyor ama patriğin atamasını da doğrudan kendi üstleniyor. Fatih Sultan Mehmet bu uygulamadaki amacı aşağıdakilerden hangisidir? Bütün Hristiyanlar arasında birliği sağlamak. Hayır, biz böyle bir şey yapamayız. Tam tersi aleyhimize olur. Merkezi otoriteyi sağlamak. Cevabımız bu. Geri dönüp açıklayacağım. Ülke içerisinde hukuk birliği sağlamak. Hukukla ilgili bir cümle yok. Patrik seçiminde baskıyı engellemek ya da Papa ile ilişkiler kurmak. Evet arkadaşlar, zaten Ortodoks Kilisesi diyoruz. Papa diyemeyiz. Bunlar zaten o dönemde düşmandı. Katolik, Ortodoks. Bakın arkadaşlar, Fatih Sultan Mehmet onlara bir takım haklar vererek kendisine bağlamaya çalışsa da, işte hoşgörülü davranmış olsa da yine de merkezi otoriteyi güçlü tutabilmek için patriği doğrudan kendisi atamak istemiştir. Beşinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Bakın, Akkoyunlu Devleti Uzun Hasan döneminde Anadolu'nun doğu kısımlarını, Irak'ı, İran'ı ve Horasan'a kadar olan yerleri ele geçirerek güçlenmiştir. Osmanlı Devleti de Akkoyunlu Devleti'nin daha fazla güçlenip Anadolu'ya hakim olmasını engellemek istemiştir. Bu gelişmeler sırasında aşağıdakilerden hangisinin yaşanmasına, bu gelişmeler aşağıdakilerden hangisinin yaşanmasına neden olmuştur diyor arkadaşlar. Otlukbeli Savaşı diyor. Cevabımız bu, yine açıklayacağım. Bakın arkadaşlar, Akkoyunlu Safevi İttifakı paragrafta söz etmiyor. Bizans'ın güç kazanması yok. Ridaniye Savaşı yok. Bakın Çaldıran Savaşı yok. Zaten Ridaniye ile Çaldıran kimin döneminde? Yavuz Sultan Selim döneminde. Bizans zaten Fatih Sultan Mehmet fethediyor, yıkılıp gitti. Bakın arkadaşlar, Akkoyunlu Devleti ile Osmanlı Devleti arasında yapılan mücadele ve savaş Otlukbeli Savaşı'dır. Cevabımız o yüzden Adana. 6'ya geçtim. 1995 yılında çıkmış bir ÖSS sorusu. Yani TYT tarzı bir soru. Hemen okuyalım. Bakın 2. Bayezid döneminde İspanya'da Hristiyan Engizisyon mahkemelerinin işkencelerinden kaçan Yahudiler en güvenceli yer olarak gördükleri Osmanlı ülkesine yerleşmişlerdir. Yukarıda verilen bilgilere dayanarak aşağıdaki yargılardan hangisine dikkat et ulaşılamaz diyor. Bakalım şimdi. A. Müslüman olmayan yabancılar Osmanlı ülkesinde güvenlik içinde yaşamış. Doğru. Yaşamazsa gelmezdi. B. O dönem Hristiyan dünyasında hoşgörülü değildir. Değil. İspanya Hristiyan ve oradaki Müslümanlar ve Yahudilere inanılmaz zulümler yapmıştır.
C. 2. Bayezid döneminde Osmanlı ülkesinde yaşayan Yahudilerin nüfusu artmıştır. Evet, çünkü bunları 2. Bayezid getirmiş. D. Müslümanlar arasında hoşgörü yoktur. Tam tersi, bakın cevabımız bu. Buna ulaşamayız. Müslümanlar arasında dini hoşgörü var ve onlara kucak açıyoruz. E'ye bakalım. Engizisyon yalnız Hristiyanları değil, diğer dinlerden olan kişileri de yargılamıştır. Arkadaşlar, Engizisyon mahkemeleri kilise tarafından kurulan mahkemelerdir ve işte Hristiyanlığa karşı gelen Hristiyanlar dahil Yahudileri ve diğer dinden olanları da yargılayan katı bir mahkemedir. 7'ye bakalım arkadaşlar. 2016 LYS yani AYT tarzı sorusu, hemen bakıyorum. Aşağıdakilerden hangisi 16. yüzyılda Osmanlı-Safevi ilişkilerinin bozulmasının nedenlerinden biri olarak gösterilebilir? Halifelik makamı üzerinde hakimiyet kurma isteği. Bakın hangisi, bakın bu etki olarak gösterebilir. Bu yok arkadaşlar. Yani Safevilerin böyle bir iddiası yoktu. İslam'ın kutsal merkezlerinin bulunduğu Hicaz'a sahip olma çabası. Bu da yok. Bakın hani genel olarak bu Osmanlı'nın idealleri bu ikisi. Trabzon Rum İmparatorluğu'nun toprakları üzerinde hakimiyet mücadelesi. Trabzon Rum değil. Bu bölgede de hakimiyet mücadelesi yok. İpek yolunun Karadeniz'in kuzeyinden geçen kısmı üzerinde rekabet etme. Bu da değil. Evet, İpek yolu üzerinde rekabet etme ama İran üzerinden geçen üzerinde rekabet etme. Bakın E'yi okuyorum. Anadolu'nun doğu bölgelerini nüfuzu altına alma politikası. Bizim Safevi Devleti ile en büyük mücadelemiz Doğu Anadolu ve o Anadolu'nun doğu bölgelerinde İran Safeviler özellikle isyanlar çıkarıp otoriteyi sarsıyorlardı. Osmanlı da bu bölgelerde nüfuz ve gücünü artırmak için çaba harcamıştır. 8'e bakalım arkadaşlar. Bakın aşağıdaki Türk beyliklerinden hangisi Osmanlı Devleti'nin Anadolu'ya egemen olmaya çalışmasına karşı diğerlerden daha fazla direnmiş ve Fatih Sultan Mehmet tarafından toprakları ele geçirilmiştir? Arkadaşlar bu beylik Karamanoğulları Beyliği, kendilerini Selçukluların varisi olarak görmüş ve Osmanlı ile çok uzun mücadeleler yapmışlardır. 2018 AYT sorusuna birlikte bakalım. Bakın bu bölümden TYT ve AYT tarzı ne kadar çok soru var. Dikkat edelim. Aşağıdakilerden hangisi Kanuni Sultan Süleyman döneminde Osmanlı Devleti'nin Avrupalılar karşısında üstünlük sağlamasında etkili olan gelişmelerden biri değildir?
A'ya bakalım. Osmanlıların Akdeniz'de deneyimli korsanlarla işbirliği yapması, değil mi? Barbaros Hayrettin Paşa gibi kişilerle işbirliği yapıyor. Onları ne bile atamıştı? Değil mi? Barbaros'u Kaptanı Derya. Geçelim. Osmanlı Devleti'nin Fransa'ya kapitülasyonlar vermesi. Evet. Burada da bir, değil mi, ekonomik olarak bir şeyler yaptık. C'ye bakalım. Osmanlıların Şarlken'in Avrupa'yı egemenlik altına almasına engel olmasını, evet, aldık. Hatta Şarlken sonra gidiyor, ülke bölünüyordu falan. Avrupa'da reform hareketlerinin etkili olması, bu da bizim gücümüzü artırmıştır. Ne alaka hocam? Lütfen öğren. Reform hareketiyle çeşitli mezhepler ve mezhep savaşları ortaya çıkmıştır. Bu da tam bizim istediğimiz gibi olmuştur. Hristiyan birliği parçalamıştır. E'ye bakalım. Portekizlilerin Hint okyanusundaki faaliyetlerini artırması. Bu güzel bir şey mi? O bölgede faaliyetini artırıyorsa demek ki Osmanlı orada üstünlük sağlamış mı? Henüz sağlayamamış bu soruya göre dedik. Geçelim 10. soru 2017 YGS, yani TYT tarzı bir soru arkadaşlar. Hemen okuyalım. Kanuni döneminde Osmanlı ülkesine gelen, bakın Busbek, Türkler arasında itibar, hizmet ve idari mevkiler, kabiliyet ve faziletin ödülü oluyor. Kişi tembel ve sahtekar ise hiçbir zaman yükselemiyor. Küçümsenip hakir görülüyor. İşte Türkler bu nedenle neye teşebbüs etseler başarılı oluyorlar ve hükmeden bir ırk olarak hakimiyetlerinin sınırlarını her gün genişletiyorlar demiştir. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili liyakata önem verdiği tabii ki var. Liyakat değil mi? Hak edeni göreve getirme arkadaşlar. Toplumda hoşgörünün egemen olduğu. Bakın arkadaşlar, buraya baktığımız zaman bu paragraftan doğrudan hoşgörüyle ilgili henüz bir şey yok. Evet, toplumda gerçekten hoşgörü var ama bununla ilgili bilgi var mı paragrafta? Yok. Zaten şuraları eledik. Bakalım. Toplumda dikey hareketliliğin olduğu. Bunu nereden anlıyoruz arkadaşlar? Cevabımız Denizli. Önce bir dikey hareketliliği size burada anlatmak istiyorum. Dikey hareketlilik statüler ve sınıflar arasında kolayca geçiş yapabilmektir. Sınıf farkı olan toplumlarda dikey hareketlilik zordur. Hatta eskiden bir kast sistemi vardı Hindistan'da. Bunda dikey hareketlilik yoktu bile. Osmanlı'da sınıf farkı olmadığı için sıradan herhangi bir kişi bile hak ettiği zaman, görevini yetenekli bir şekilde yaptığı zaman en üst makamlara gelebiliyordu. İşte buna Osmanlı'da ya da genel anlamda bu statüler ve sınıflar arasında geçişin kolay olmasına biz ne diyoruz?
Dikey hareketlilik diyoruz. Sorumuzun cevabı da ne oldu? Denizli. Bakın böyle bir soruda bir de şuna dikkat edin. 2 evet doğru bak toplumda hoşgörü egemen ama bu bilgilere göre dediğimiz zaman bunu çıkaramadığımız için 2'ye ne yapmadık? Ulaşmadık arkadaşlar. Böylece bir bölümü daha tamamlamış olduk.